Evet arkadaşlar, bugün garajımızı boyayacağız. Bunun için bazı e, boya teknikleri uygulayacağız. İnşallah tutar, sizinle birlikte biz de deneyip göreceğiz. Kireç boyayla arkadaşlar, kireç boyaya biz siyah toz boya aldık. Toz boyayı karıştırdığımda da böyle gri tonunda renk elde ettik. Ee, duvarımızın yüzüne desen vermeye çalışacağız. Bunun içerisine kırmızı toz boya da kattığımızda ne renk oluşacak? Ee, kahverengi tonunda olacaktır diye düşünüyorum. Bir bakalım, ya bu ton ya da kahve tonunda e, boyamızı elde edip boyama işlemine geçeceğiz. Bunları da tekrar parçalar halinde yükleyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Karıştırmak için matkabımızın ucuna gördüğünüz gibi bir aletimiz var. Onu takacağız. Bugün dış ortamda bir çekim gerçekleştireceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kırmızı toz boyamızı da kattık. İki renk elde ettik. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle netleştirmeye çalışayım. Alttaki gri, üstteki kahverengi tonunda. Bu arada babam karıştırma işini yapıyor. Ondan bir saniye babacığım. Evet arkadaşlar, biz gri tonunu uygulayacağız. Yani ilk renk daha çok hoşumuza gitti diye düşünüyoruz hep birlikte. Uygulamada da tekrar videoya devam edeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, garajımıza şimdi desen vermek için aralara bant çekiyoruz. Tuğla deseni yapacağız bu garajımıza. Biraz önceki yaptığımız kireç boyayı da rulomuz şeklinde süreceğiz. Gördüğünüz gibi garajımızı yeni yapmıştık. Daha merdiveni henüz tamamlayamadık. Öncesinde dedik boyamızı yapalım. Merdivenimiz çünkü e, yaza kalacak gibi. Evet. Şimdi bantlama işlemi gerçekleştiriliyor. Bantlamadan sonrasında boya işlemimizi yapacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Yine devam edeceğim videolarıma. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim. Aralardaki bantlar e, arasına on bir santim yaptık. Koli bandıyla düz bir şekilde çekildi. Böyle yandan daha belirgin. Aralarına da yine bant çekeceğiz. Boyayı üzerine vuracağız. Ondan sonrasında tuğla deseni oluşacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bir bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, duvarımızı bantladık. Şöyle yandan daha net görünüyor. Gördüğünüz gibi kare kare tuğla desenli oluşturduk bantlardan. Bunların üzerine boyayacağız arkadaşlar boyamızla. Ondan sonrasında da bantlarımızı çekeceğiz. İnşallah tuğla deseni olacak diye düşünüyoruz. Yine videoya boyama aşamasında devam edeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bantlama işleminden sonrasında boyamaya geçtik. Bakın, fırça boyalarla yapılıyor. Öncesinde rulo boyayla yapmaya çalıştık ama şu köşedeki gibi burayı çok güzel olmadı. Ondan sonrasında fırça boyayla en azından içleri kare kare boyansın diye şöyle göstereyim ben size. Daha güzel oluyor. Ruloyla yapamadık. Fırçayla. Biraz da boyamız koyu olmuştu. Görünmüyor ışıktan. Ondan dolayı da olmadı. Boyamızı cıvıttık. Şu anda fırça boyalarla tekrar boyanıyor. Bitmiş halini en azından bu cepheyi tekrar ben size videoya alacağım. Görüşürüz.
Kurudu mu diyorum
Evet arkadaşlar, boyama işleminden sonraki hali böyle.
hali.
Daha bantlarımızı sökmedik. Şimdi birazdan bantları da sökeceğiz. Ama bizim çok hoşumuza gitti. Gayet başarılı oldu diye düşünüyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Bantları söktükten sonra tekrar son halini size göstereceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bantlarımızı da söktük. Muhteşem oldu. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Duvarımızın bir yüzü, diğer yüzünü de bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Umarım size de faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, duvarımızın bu yüzü de tamam oldu. Gerçekten harika oldu. Yani tavsiye ederim yapacaksanız eğer. Dediğim gibi ee, koli bandıyla yaptık biz arkadaşlar. Kağıt bantta ee, kağıt eriyor ama koli bandında daha güzel duruyor ve sökümü de daha kolay oluyor. Size de bu şeklinizi yapmayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bence gayet başarılı oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.